Bu delikanlılar da eli yüzü düzelene kadar bizim misafirimiz olacaklar. Sana gelince Nihat, ikinizin arasına biraz mesafe koyacağız. Bundan sonra Yiğit direkt bana bağlı olarak çalışacak. Sorunu da bugün burada halledeceğiz. Aranızda hiçbir husumet kalmayacak. Sen yarın o fotokopileri bana getireceksin. Sen de o fotoğrafları aha bu şömineye atacağız. Hepsini birden yakacağız. Bundan sonra aranızda bir problem, bir kavga çıkar. Bu da benim kulağıma gelirse ikinizi de hayvan mezarlığına gömerim. Haberiniz olsun. Sana gelince Gül Hanım. Gördün mü teşkilatı düşürdüğün durumu? Ha? Bunun hesabını sen keseceksin Yiğit.
<laughs> Ne yapacaksınız bana? Benim suçum yok ki.
Şahin, makinayı ver. Onu değil lan, sabıkalıyı. Yiğit, işi çabuk bitir. Konuşacaklarımız var.
Ucuz atlattım sanıyordunuz değil mi? Hı? Hadi bakalım. Yiğit Efendi. Buyur. Bitirme ödevi. Onu öldürmezsen üçünüzü de yaşatmaz. Adeti öyle.
Yalvarırım öldürme beni Yiğit.
Abi ne yapacağız? Nasıl sıyrılacağız bu işten?
Sıyrılamayacağız.
Sen bana hep dost oldun. Hep yanımdaydın. Beni hiç yalnız bırakmadın. Beni hep dinledin.
Konuşma böyle. Veda eder gibi böyle konuşma. Lütfen öldürme beni.
Yiğit, ne oldu? Halledemedin mi işi de?
Hayır. Bitirmeyeceğim de. Kızın bir suçu yok. Bırakın gitsin.
Tamam, tercih senin. Şahin, kız gidiyor, o iki delikanlıyı alıyorsun.
Dur, hayır, dur, dur. Dur. Tamam.
Yapma böyle.
Tamam.
Öyle ya da
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.